Bugün Çanakkale'deyiz. Bakalım Çanakkale'de neler yiyeceğiz. Neler yapacağız Çanakkale'de birlikte. Şimdi videoya başlayalım. Neler yiyeceğiz? Ne yedin sen? Sucuk. <laughs> Sucuk, dondurma. Bakalım birlikte yiyelim. Birlikte deneyelim. Of, hava da çok güzel ama rüzgarlı, deniz havası yok. Bir giresimiz geldi ama ı-ı, ne bugün o gün değil. Şimdi başlıyoruz tura. <laughs>
Gezme.
Gezmeye mi? <laughs> Sen çok mu seviyorsun gezmeyi? Tamam. <laughs> Ne istiyorsun? Tamam, ne istiyorsun?
Şeker.
Çok şeker yeme. <laughs> Seni yerim ben, yerim ben, yerim. Annem.
Gezmeye gidiyoruz.
Gezmeye mi gidiyoruz? Oh, Halis havuza girecek, denize girecek.
Ve ilk durağımız Geyikli.
Tamam, kapatabilirim annem.
Burayı çok merak ediyordum. Dedik ki nereye gidelim? Önce Assos diye düşündük. Sonra Geyikli'ye karar verdik ve doğru bir seçimdi. Küçük bir yer ama gayet güzel. Çok böyle ferahlatıcı, sakin.
Teşekkür ederim.
Çarşının hemen girişindeki ilk dondurmacıdan dondurma aldık.
Şöyle bir topun parası.
Aşırı güzeldi.
Çok sağ olun.
Kendileri yapıyormuş zaten. Meyvenin tadını alıyorsun. Ben çok beğendim. Ve eşimin de tatmasını istedim.
Dondurma nasıldı?
Güzel.
Güzeldi değil mi?
Vallahi çok iyi.
Meyvenin tadı var ya. Ben şeftalili yedim.
Var var. Zaten kendisi yapıyormuş adam, burada öyle yazmış.
Hmm, evet. Ben ailesi çileklisini yedim. Ama çilekli de çok güzeldi.
Şöyle.
Sonra biraz hediyelik eşyalar baktık. Çok seviyorum ya böyle yerleri. <laughs> Aşırı hoşuma gidiyor. Burada Ayliz dondurmasından yiyor. Bu çocukların dondurma aşkı. Kesinlikle. E, dondurmayı aldığımız yerde ablanın böyle kurabiyeleri vardı kendilerine böyle geliyormuş. Ve bizim tatmamızı istedi. Bayağı güzeldi. Aldık hemen bir kutu. E, tadım videomuzda tadacağız onu sizinle. Burada deniyorum zaten. Tereyağlı, of mis gibi. Çok lezzetliydi. Akşamda biliyorum buranın hakkı e, balık meze ama ben sevmiyorum. Gerçekten sevmiyorum. Bu yüzden böyle kendime has damak tadıma uygun bir şeyler tercih ettim. Zaten böyle çok yemek yemiyorum. Güzel yerde. Sabah çok erken kalktık Ayliz'den dolayı kahvaltı yapmak istedim. Denize karşı böyle oh mis gibi ve ilk açık yere girdik. Leon e, yerin adı. Bayağı istediğim bütün her şey vardı kahvaltıdan. Ortam <clears throat> efsaneydi kahvaltıda o şekilde. Tamamen anın tadını çıkarttım büyük bir huzurla. Afiyet olsun bize.
Pişt, Ayliz. Gülümse bakayım.
Size çayım ve manzaramı göstermek istedim. Mis gibi huzur. Ve en sevdiğim menemenim geldi. Kahvaltıda bence olmazsa olmaz. Tam bir böyle vitamin deposu, protein içinde, sebzesi içinde aşırı güzel bir yemesi. Burada oturduğumuz kahvaltı olan mekanı çektim.
Hangisini istiyorsun?
Kahvaltıdan sonra çarşıda gezmek istedik biraz ve Berlin'den donatçı gördük ve denedik ailemle birlikte.
Sizler de gitmek isterseniz hemen çarşıda böyle merkezde Aynalı Sultan'da. Ben de şey alayım. Hmm, çilekli alayım.
Ben frambuazlı içi dolgulu tercih ettim.
Aynı çilekli de.
Abimin oradaki e, satıcının önerisi buydu ve aşırı güzeldi. Şimdi bile ağzımın suları aktı.
Tamam.
Yani sadece bunun için bile gidebilirim tekrardan.
Tamam, frambuaz dolgulu alayım ben.
O kadar ki güzeldi.
Pembe olandan. Teşekkür ederiz. Dur.
Ne kadar?
Ayliz bakayım. Evet.
Sır bakalım. Hmm. Güzel mi kızım?
Nasıl aşkım, beğendin mi?
Hmm. Bir de bunda ya.
Ayliz'in o nasılmış?
Frambuazlı olan daha iyi sanki.
Benim aldım değil mi?
Hmm. Hayır, ben kaptım.
Daha sonra biraz dinlenmek için Doğan Pastanesi'ne geldik. Daha önce de gelmiştik birkaç sefer ve bayağı güzeldi. Çok beğenmiştik o zaman da. Yine ilk tercihimiz orası oldu. Tatlı konusunda harikalar. Denediğim tatlı içi full Dubai çikolatası doluydu. Çok beğendim. Lezzetliydi, keyif vericiydi. Ve eve dönüş. Çocukla bu kadar gezi yeter dedik ve eve dönüyoruz. Çok güzel bir gündü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok güzel bakın.
Geç.
Bu arada feribot fiyatları beş yüz seksen liraydı karşıya geçiş.
Ayliz.